Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftsman Odunsuz Survival videomuza tekrardan devam ediyoruz dostlarım. Arkadaşlar biliyorsunuz biz geçen bölüm demir set olmuştuk. Kazma, balta, ok ve zırhımız vardı gördüğünüz üzere. Dünkü videoya çok güzel bir like gelmiş. Bu videomuza da arkadaşlar on like bekliyorum. Gitgide like sayısını artırıyoruz. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kanalımın da büyümesini istiyorum. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Arkadaşlar en son biliyordunuz ki burada demirleri falan ısıtmıştık. Bütün demirler burada gördüğünüz gibi pişti. Bizde zaten bir tane demir bloğu vardı. Buradan iki tane demir bloğu attıktan sonra buradan bir tane ee, ne alıyorduk? Örs alıyorduk arkadaşlar. Örsümüzü de buraya koyuyoruz. Sonra bir tane uyuyalım. Düşündüğüm yerde doğarım inşallah. Güzel. Ee, arkadaşlar şimdi bugün arkadaşlar sizlerle birlikte biliyorsunuz biz geçen sefer Mineshaft bulmuştuk. Bugün sizlerle Mineshaft'e doğru yolculuğumuzu devam ettireceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi hızlı bir şekilde o zaman Mineshaft'e doğru ilerleyelim. Burada bir toprak şey elemiştik biliyorsunuz. Ve arkadaşlar odun kırmaya kırmaya bu kadar güzel geliştik. Siz de seriyi de biraz e, güzel bulmuşsunuz. Ee, arkadaşlar eğer bunun gibi serilerin gelmesini istiyorsanız e, tekrar da söylediğim gibi kanala like atmayı unutmayın. Veya nasıl serilerin kanalda olmasını istiyorsanızsa onu da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizin söylediğiniz serileri de yapabilirim. Alayım şunları. Gidebiliriz. Hızlı hızlı ilerliyorum arkadaşlar. Buralara taş koymuştuk doğru. Selamun aleyküm Mineshaft. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mineshaft böyle yerler falan vardı. Neden burası biraz karanlık gibi? Arkadaşlar sanki karanlık gibi değil mi? Işığımız da duruyor neyse. Aa, şuraya kapatacak olursak belki olabilir diyeceğim de burayı kapatsak daha kötü olur. Geçen sefer daha mı aydınlıktı ya? Neyse. Şimdi dikkatli dikkatli gidelim. Şöyle ışık koyalım. Aha, tamamdır. Creeper. Artık madende Creeper'a ihtiyacım yok arkadaşlar. Güzel.
Buradan düşmeye yer var. Bir dakika arkadaşlar, aydınlık yapıp geliyorum. Arkadaşlar e, kendime etrafı görebileyim diye gece görüş etkisi aldım. Yoksa arkadaşlar etrafı göremeyecektik. Madenler var, güzel. Alalım. Allah Allah. Kömür falan durur. Burada lava almam gerekli. Böyle. Şu an tutuyorum arkadaşlar. Şuralara da kapatmam. Neden kömür? Dur. Lan nasıl yok? Şaka mı bu? Hayır hayır. O su neden bulanık bu arada? Şurada galiba. Güzel. Aldık. Burada bir şey var mı? Şöyle bir bakalım. Şimdi burada bir şey yok. O yüzden tekrardan aşağı iniyorum arkadaşlar. Bunlar hiç. Nasıl yanıyorsa yansın. Çok da umurumda sanki. Demirleri arkadaşlar önüme çıkanları alacağım öylesine yani. Bir tane herhangi bir eşyaya ihtiyacımız olacak. Olursa gel lan gel. Dur. Lan Creeper yürü. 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 Heh. Şu an arkadaşlar dikkatli dikkatli ilerliyoruz. Burada bir yer yok. Bu arada arkadaşlar boş yerleri gelin kapatalım. Tamam mı? Şöyle. Tamam mı? Buraları boş. Dur. Şu noktayı kapatalım ki tekrardan bir de gelmeyelim. Şimdi şuraya bakalım. Burası da boş. Burayı da kapat. Buradan gidelim. Buralar falan bomboş bir yer. Şuralarda kapatalım. Burası boş. Burayı da kapat. Burası boş bir yer. Burayı da kapat. Aa, demir vardı orada.
Orada demir var. Neyse o artık almamıza gerek yok. Ha, biraz önceki yere geldik. Tamam, buraya bir gidelim. Burası da boş. O zaman şu noktaları kapatalım. Tamam mı arkadaşlar? Şu noktayı da kapatalım. Hatta şu noktayı da kapatalım. Tamam mıyız? Tamamız. Şöyle. Ha, buradan düşmeye yer var. Oo, güzel demirler var burada. Arkadaşlar, e, ilk önce burayı bir kıralım. İyice bir demir var burada. Buraları, böyle yerleri çok seviyorum. Çok fazla ganimet oluyor burada. Şimdi e, şuraları da kıralım hızlı bir şekilde. E, burası neresi lan? Lan yeni yer açtım. Lan kaçta? Ne? Tamam, tamam, gidebiliriz tekrardan. Şu an etraf çok kötü karıştı arkadaşlar. Aynı değil mi bu? Lan. Burası nere? Lan çok karışık gerçekten. Bir kapattığım yer değil mi burası? Biraz önce kapattığım yer. Burada bir şey yok. Dur, diğer tarafa geçelim mi? Ha burada. Ha yok. Lan peki burası neresi? Tamamıyla kafam karıştı ama. Anlamakta zorlanıyorum. Bak dur bir dakika. Şuraya bakalım. Burada yok, tamam mı? Burası neresi? Buradan inmeye bir yer var. Ha demir. Biraz önceki yer. Tamam. Hiç yemek için bir şey var mı? Çürük et var. Havuç mavuçumuz da bitti mi gerçekten? Neyse biraz hızlanmam için. An yok. Hiçbir ganimet yok arkadaşlar galiba. Hmm. Lan çok korktum.
Şöyle bakalım, burada da yok. Lan normalde burada kaç tane ganimet olması gerekliydi. Şurada da inmeye bir yer var. Şurayı bir kapatacak olursak. Yokmuş. Neyse lan gidelim. Hiçbir şey bulamadık bu arada arkadaşlar. Gel lan gel. Senin etine şu anlık şimdilik yani ihtiyacım var. Ama bu nasıl akmıyor bu arada arkadaşlar? Biraz önce arkadaşlar akmayan lav bulduk. Ha, aslında burada sonsuz taş var. Aa dur lan. İyi ki aklıma geldi arkadaşlar. Güzel bir şekilde demir etmemiz, demir elde etmemiz gerekiyor ki arkadaşlar çok güzel bir şey aklıma geldi. Ama bizim de iyice bir tahtaya da ihtiyacımız var. O yüzden dışarıya çıkıp creeper falan filan bulmamız gerekli. İyice bir işimiz var arkadaşlar bugünlerim. Hatta bugünlerim arkadaşlar kendime bir ev de yapmayı düşünüyorum. Kendim tek kalacağım bir ev. Kendime uygun. Gece görüşü bu arada bitiyor. Gece görüşü etkisi bitti. Diğerini de içelim. Arkadaşlar başka hiçbir şey almadım. Sadece gece görüş etkisi için iki sıra aldım. Bu kadar. Tamam. Oradan bana meydan mı okuyorsun? Bak sana şimdi geleceğim. Şöyle bir tane vuracağım. Bay bay diyeceğiz ha. Lan ölmedi, şaka mı? Dur lan dur dur. M L D. M L D. Gel lan gel. Gel lan. Geri çıkalım arkadaşlar hızlı. Dur, geri dönüş yolumuzu kaybetmeyelim. Neyse. Bakalım kaç tane demirimiz oldu. elli iki tane. Oha, o kadar fazla kazdık, kazdık mı lan biz? İyice de bir kömür kazmamız gerekiyor arkadaşlar. Güzel güzel gelişiyoruz.
Hadi bakalım. Oh oh güzel. İyice bir kömür de elde ettik. Bu arada kazmamızın canı çok azaldı. Yani o kadar demir elde etmemiz güzel oldu. Tekrardan bu madene döneceğiz arkadaşlar. Çünkü şey de elde etmemiz gerekli. Ee, kovalarla lav da elde edeceğim. Biraz daha fazla lava ihtiyacım var. Neden diye soracak olursanız sürpriz olsun size bu. Bu arada üzerimde şu an pişmiş kar. Oha, tam bir tane de yetiyor. Bir dakika. Şuradan bir tane e, kova yapalım arkadaşlar. E, şimdi o zaman şöyle yapabiliriz. Şuraya bir tane kova alalım envanterimize. Bir tane lav bulmamız gerekli. Lav. Aha, buradaydı en son. Bak şimdi seninle uğraşamam.
İsrail Fəqət dövlətində müdafiə Yəhudi dövlətinin
Bak. Bak. Lan gel lan, kendi silahına karşı benim silahım. Gel lan gel gel. Kafana atacağım ha bunu. Al.
Fələstin prezidenti Mahmud Abbas səfərbərlik elan
Senin silahınla seni öldürdüm. Nereden geliyor lan bunun sesi? Orada lav var.
Həmas Fələstin Fələstin xalqını silahlanmağa çağırdı.
İyi ki atladım. Diyeceksiniz arkadaşlar şimdi nereden alacaksın e, lavı? İki, üçüncü de kovan yok. Lan ne kadar demir varmış lan burada. Şöyle yapacağım arkadaşlar, şuradan alacağım. Neden? Çünkü benim e, zaten dünyada su alabilirim ama buradan lav almak için madene gelmem gerekli. Şimdi bizim çıkış yolumuz neredeydi? Bu taraftan. Bu taraftan gideceğiz. Bakalım, yemeğe hiçbir şey yok gerçekten. Gerçekten yok.
Əslində başqa bir başqa bir yer Rus başqa yerə
Ee, arkadaşlar bakalım e, şey yap, bu arada ses falan geliyor mu? İnşallah gelmiyordu. Geliyorsa tekrardan özür dilerim. Her videoda bu sorun e, arkadaşlar baş verebiliyor. Bu konuda size özür dilerim. E, ha arkadaşlar en son ne diyordum? Ha şey, bizim bu arada yemek de iyice bir elde etmemiz gerekli. Ee, şimdi hem de bize şey lazımdı. Neydi onun adı? Creeper, evet evet Creeper. Lan şunları bir toplayalım. Aa, pancar var, güzel güzel yetişmiş pancarlar falan var. Bunları verelim alalım. Bunu da alayım, teşekkürler. Oh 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 oh, güzel güzel. İyice bir yemek de elde edeceğiz. Şimdi Bizim bu arada iyice bir toprağa da ihtiyacımız var. Her şeye ihtiyacımız var. Gerçekten bu, bu şey çok zorlu. Bu arada pişirmeye yani kömür koyalım. Tekrar fazla bir şekilde bir tane daha fırın yaratalım arkadaşlar. Çok fazla pişirme işlemi. Lan ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Allah Allah. Bakılacak hiçbir şey yok. Yüzüme bakıp duruyor hem de. Lan ye ye ye. Biraz doy doyuyorum. Zor zor doydum arkadaşlar. Bizim biraz hayvan öldürüp etlerini pişirmemiz gerekli. Orada koyduğum fırın da zaten onun için. Şimdilik şuradan biraz şey toplayalım. Falan toplayalım arkadaşlar. Gelip şöyle bu arada creeper ne creeper? Gel buraya. Buraya gel, buraya gel. Lan. Yürü. Şu an benim için creeper'lar. Orada bir creeper gördüm bak lan. Düş aşağı, Allah Allah. Gel benimle, gel benimle. Çok fazla tahta olan bir yer biliyorum creeper. Bak şu noktada, tam bir şu noktada patlasana gelip. Gel buraya. Aferin. Aferin. İyice bir odun da elde ettim. Güzel. Bakalım ne kadar. yedi tane. Mükemmel. Arkadaşlar şeyin de sayı da artmaya başladı. Ç- tahta. Dışarıya çık. Dışarıya çık. Çık dışarıya. Yürü. Allah Allah. Ama biraz daha yiyeyim, biraz daha yiyeyim. Oh, oh, doydum doydum. on iki tane. iki tane sandık, iki tane huni. Bir tane daha sandık. Arkadaşlar çok azaldı bu arada tahtamız şu an. Bir tane daha sandık yarattım. üç tane e, demire ihtiyacımız var. Bu arada sandığa yerleştirelim. Ne kadar şey çıktı lan lazımsız gerçekten. İpleri falan koy. Lan huniler lazımlı. En lazımlı zaten huni. E, oklar lazımlı. Hepsini alalım arkadaşlar. Savaştığımız zaman lazım oluyor. Tohumları falan koy. Birazdan lazım olacak. Onlar da kemikleri şu an lazım değil ama birazdan lazım olacak. Bunları da koyalım. Başka bir şey yok. Bak. Yeter.
Allah Allah, yeter ha. Ben dur lan. Buradan bir geçiş yapayım. Bak şöyle dur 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 dur. Bak şöyle yapacağım arkadaşlar. Buradan geleceğim. Şöyle ineceğim. Tamam mı? Şöyle. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle yapacağım. Lan hayır, şaka mı? Odun falan gerek. İşte bu kadar basit. Şu noktaya da köylüler geçmesin diye şöyle koyalım. Hiçbir noktadan geçemiyor. Ama bu arada ha, şurayı da kapatalım. Arkadaşlar burada geçmek istiyorsam şöyle geçeceğim. Şu noktayı kapatacağım. İneceğim, çıkacağım ve bitti. Bir tane uyuyalım. Bu arada on dokuzuncu dakikaya geldik. Hala bir şey yapamadık bu arada lan, kötü oldu biraz. O zaman bu bölüm yapacağımız şeyi yapalım hızlı bir şekilde şu an. Ondan sonra arkadaşlar e, ayrı şeyler yapabilir. Bu arada lan benim iki tane daha tekrardan, of üç tane daha tekrardan ne yapmam gerek? Sandık. Çok fazla şu an oduna ihtiyacım var. İnşallah dışarıda creeper kalmıştır. Amin diyoruz ve dışarıya çıkıyoruz. Hadi lan, şu taraflarda sanki bir creeper görmüştüm akşam. İnşallah hiçbir şey olmamıştır o creeper'a. Okçu var, okçu var. Creeper. İki gözümün çiçeği. Bir şey diyorum, ben niye buraya gitmiyorum? Çünkü burada artık çok patlattım da. Gel sen buraya bir. Sen benimle gel. Gel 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 gel. Çok fazla odun olan yeri patlattırmam gerek ama. Lan aha iki creeper. Dur. İki tane odun bundan çıktı. Sen de gel buraya. Sen de gel buraya. Geliyor mu? Geliyor. Şu noktada patlasan iyidir. Şu noktada. Tam burada patlaman gerek. Lan! Tamamdır. İyice aldık mı? Dört tane aldık. Güzel. İnşallah üç tane sandık yapabiliyordum. Yapabiliyorumdur. Oha, bir tane creeper daha. Gel bakalım ikinci gözümün çiçeği. Gel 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 gel. Şu noktayı bir patlat bakayım.
Aferin koçuma. Son arkadaşlar biraz az dakikamız kaldı işimizi bitirmek için. Şu noktadan girelim arkadaşlar. Köylüler çok da akıllı değil aslında buraya geçmek için. Şimdi bir, iki, üç tane yarattık mı? Yarattık. Tamamdır. Her şey hazır. Şimdi geçebiliriz. Buradan şunları alalım. Arkadaşlar bence anlamışsınızdır ne yapacağımı. Nereye yapabiliriz? Şu nokta ideal. Evin tam arkası mükemmel olur. Bak birini şuraya. Bir, iki, üç. Tamam mı? Alıyorsunuz, bas, basıyorsunuz. Şimdi yakında su da olsa daha iyi olur. Lan hah, yansın etraf, bir şey olmaz. Ha, şurada var işte. Bir tane su alıyoruz. Şimdi noktayı kıracağım. Bir tane daha. Bir, iki, üç, dört. Basıyorsun. Şu noktayı kırdığınız zaman bence birleşmesi gerek. Ee, olmadı. Lan su gidiyor. Güzel. Şu noktayı kapat. Şu noktayı da kapat. Tamamdır arkadaşlar. Diğerlerini de böyle yapıyoruz. Şöyle. Kaç blok? Bir, iki, üç, üç, bir, iki, üç, üç. Tamamdır. Bir, iki. Aferin. Evler yanmasın. Evler yanmasın. Oduna ihtiyacım var. Yürü git, yürü git, yürü git. Ne alaka şimdi? Tamamdır arkadaşlar. Her şey yerli yerinde çalışıyor. Şimdi ise yataklarımız çalışıyor. Şimdi Bir sandık, bir de yün yastığı almamız gerek. Şöyle koyduk. Eğilip üzerine basıyorsunuz ve birincisi tamam. Tamam. Bir dakika. Bir tane daha şöyle koyuyoruz. Eğiliyoruz, basıyoruz. Bakalım. Tamamdır. İki tane şunu koyuyoruz. Eğilip basıyoruz. Hepsi tamam mı? Şimdi bir tane yoklayalım. Bir, iki, üç. Bir, bir, bir. Tamamdır arkadaşlar. Mükemmel çalışıyor. Şimdi bizim yapacağımız şey şu. Hızlı kırma yapacağız. Dur lan, ben niye böyle? Şöyle. Bakalım oluyor mu? Bak, diğerine ulaşmıyoruz. Tamam. Yok, şurada da yapabiliriz aslında arkadaşlar. Ama diğer taraf olmuyor ki. Diğerine yine olmuyor. Neyse. Şöyle yaparsak şurayı kapatalım. O zaman arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. Tamam mı? Burada kaç tane aralıkta? İki tane. Hmm, bir, iki. Şöyle de yapabiliriz o zaman. Burayı da çoğaltalım. Ortada ikisinde de zaten çoğalıyor. Bir dakika dursam. Çok hızlı oluyor bu da. Tamam arkadaşlar. Gitgide çoğalıyoruz. Bu arada çok fazla dakika sürdü. Ben videoyu bitireyim. Gelecek bölümde tekrar görüşmek üzere diyelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da böylelikle sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.